Selamünaleyküm Volkan Usta.
Aleykümselam.
Sen gene neler yapmışsın ben yokken?
Kahve keyfi.
2 gün gelmiyorum. Karkaslar, güneşlikler.
Ah, çalışıyor. Büyükşehir çalışıyor.
Vallahi bizim büyükşehir çalışıyor.
Aynen öyle.
Nasılsın anlat bakalım.
İyi, ne yapalım işte bak karkasları falan bitirdim %90'la. Bir şu kapı camının şeyi kaldı, karkası kaldı.
Vallahi süper.
Bir de banyo camını.
Aha.
Onları yapacağım. Ondan sonra elektrik bitti, suya geçeceğim. Su tesisatını çekeceğim. Bir günde o sürer herhalde. Sadece boruları çekeceğim. Sonra kaplamaya geçerim herhalde.
Basamağı takacağız. Ondan sonra mı yeri kapatacaktık?
Ha, basamak, evet basamak gelecek. Ondan sonra yeri kapatacağım. Başka bir şey kalmadı ya. Ha, ondan sonra işte şeye geçeceğim. Banyonun duvarlarına geçeceğim.
Hadi bakalım.
Haftaya kampa gideriz ya.
<laughs> Taze kahveyi de demledim, getirdim. Oh.
Vallahi yoruldum.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Bir şey söyleyeceğim.
Durum böyle işte. Heh.
Birkaç kişi soru sormuş.
Ne sormuş?
Bu karkaslar olmadan olmaz mı diye. Direkt cevabını senden almak istiyorum.
Vallahi cevabı zaten burada. Her yeri karkas yaptım. Karkas olmadan karavan olmaz zaten. Karkas da bile gıcırdama yapıyor ki karkassız zaten akıllı vidayla karavan toplanmaz. Toplayanlar yok mu? Var. Toplarlarsa 2 gün sonra gıcırdamaya başlar.
Çok sağlıklı olmadığını düşünüyorsun anladığım kadarıyla.
Bu bile az yani bana göre. Bu kadar karkas bile az da atacak yerim yok fazla.
Şu güneşliklerimizi aç da bir nasıl görünüyor göreyim.
Işıkları böyle yaptım işte. Şu şekilde.
Bence çok şık oldu.
Ya bu cam çok sert ama.
Bence o alışacak zamanla.
Şöyle oldu işte.
Süper. Haftaya kampa gidelim diyorum. <laughs> Sen bu hızlı haftayı bitirirsin bu işi.
Ve bak. Ve suyu taktık nasılsa. Yalıtım da var. Gitti. İçine çadır kurarız. Durum böyle işte. Bayağı bir toparladık. Herhalde 5 aya bitiririm bu sefer. 6 ay sürmesi.
Bence iyi olmuş.
Yok, şu vidaları rötuşlamak lazım. Daha sonra başka bir eksiği yok. Kenarlar gözüküyor mu diye bak. Evet, burada. Bir.
Bu renkle bırakacağım.
Aha, onu o renk bırakacağım. Çok kötü değil ya. Bir iki tane vidanın kapağı açtı. Kapaması var. Başka bir şey yok.
Çok da göze batmıyor gibi geldi bana ama nerede?
Ya şurada bak.
Ha, gördüm.
Park, sensör, kamera, geri görüş. Evet. Yalıtımın üstünü kapatmadan evvel şu şeyleri, kabloları geçirelim diye uğraşıyoruz. Ne var burada? Geri görüş kamerası var. Bir de park sensörleri var. Onları takacağız da kamerayı nereye takacağız onu bilmiyorum. Yukarı mı taksak?
Evet.
Olur musun? Daha mı iyi olur? Gerçi altta da şeyler var. Park sensörünün gözleri var.
Daha geniş açı görür gibi geldi yukarı konunca.
Tamam, yukarı çekelim o zaman. Buradan yalıtımı sökelim. Şu şeyin arasından geçirelim. Stop lambasını oradan geçirip bağlantıyı orada bırakalım. Kabloları öne doğru uzatalım. Olur mu?
Sen ustasın, ben bilmez.
Ben de bilmiyorum. Bakacağım ne yapacağız.
Hangi kabloyu uzatacağım?
Yani hepsini uzatacağız ya. Böyle cins bir şey.
Nereden geçireceğiz peki?
Altlarda kalacak mı?
Diyelim ki yarın bozuldu bu.
Çöp.
Ya.
Tabii canım. Veya da keseceğini alacaksın, yeniden çekeceksin.
Anladım. Tüm kabloları mı uzatacaksın?
Mesela şimdi geri görüş kamerasının şeyini, artısını, daha doğrusu power kablosunu uzatacağım. Ön tarafa, elektriğe kadar. Ondan sonra görüntüyü uzatacağım ön tarafa doğru. Aslına bakarsan hepsini uzatacağız herhalde. Bir şu şey nedir? Orijinal modül şeyde kalacak. Arkada bir yerde kalacak.
Bir kere bozuldu mu çöp diyorsun yani.
Şöyle, tabii canım. Yani bu kadar kabloyu çek. Çin malı ne olacak?
Bozulmasın o zaman.
İnşallah. Sonunda bunun bağlantılarını da çektik. Şöyle göstereyim yine. Bunlar da arka kapılarda cam olmadığı için dikiz aynası yok. Bu zaten dikiz aynalı bir model. Şimdilik adı nedir? Böyle bıraktım. Bunun bağlantısını yapacağım. En son nereden geçireceğim bilmiyorum ama diğer bağlantıları çektim. Bir de park sensörünün gözlerini taktığımızda bu işte bitirmiş olduk.
Bir tik daha.
Bir tık daha yani, aynen öyle.
<laughs> Vallahi.
Ne oldu? İşte hem park sensörümüz oldu hem de geri görüş kameramız olmuş oldu. Hem de teyipten bağımsız olmuş oldu.
Süpersin. Eline sağlık canım.
Afiyet olsun.
<laughs>
3 days later.
Tamam, bas. Şey yap. Basacağım mı? Yok, basmayacağım.
Çek istersen. Geri bak.
Volkan Ustacığım, bu tavanın güzelliği nedir? Bana bir açıklar mısın?
Güzel mi olmuş? Beğendin mi?
Beğendim. Değişik olmuş, farklı. Şöyle ışık vuruyor buradan göstereyim. Burayı da tamamladık. Şöyle son bir kez göstereyim. Tavan çok güzel olmuş ama bugün hava biraz karanlık. Ne kadar çıkıyor bilmiyorum. Ustamız da karşımızda.
Usta yoruldu usta.
Çok yağmur yağıyor. Çok soğuk ustacığım.
Çok yağmur var. Bir de adı nedir? Kapıları açıp çalışıyoruz. Buralar hep ıslanıyor. Gerçi bugün bitti işimiz. Şurada bir iki tane donmasını bekliyoruz. Şu kenarları kapatamayacağız şeyden dolayı. Asansör yatağın bağlantılarını oraya bağlayacağımız için. O bağlantıyı yaptıktan sonra en son kapatacağız şeyi, kenarları. Şu göster istersen. Boydan boya olan kısma mutfak dolabı geleceği için altını kapatmadım. En azından bağlayacağım karkasları göreyim diye. Hem alt üstteki karkaslara bağlanacak hem de aşağıdaki karkaslara bağlanacak. Şu çerçevelerin işi bitti. Burası ve burası zaten aynı renk ceviz olarak kalacak. Sineklikleri taktığımızda üstüne kapamaları yaptığımızda gayet toparlanmış olacak.
Yan duvarlarımız gene beyaz olacak galiba.
Yan duvarlar zaten gözüken yer şuraya kadar, yine takribi şuraya kadar mutfak dolabı geliyor tezgah ile beraber.
Dur karşına geçeyim.
Şu kısma kadar, yani üst dolapla alt dolap geliyor. Şura kapanacak alta kadar. Bir de bu karşı taraf kapanacak. Niye? Burada oturma grubu olacağı için. Başka da bir işimiz kalmıyor. O şurada banyomuz var. Banyonun üstünü de kapatmak istemedik. Ne yapacağımız belli değil çünkü. Şuradan 70'e 120 gibi banyonun ölçüsü olacak. Belki de 110, bilmiyoruz işte. Şu şekilde de banyoyu koyacağız buraya. Başka bir şeyimiz kalmadı.
Bayağı ilerlemişsin ama.
Aynen. Şu havalar biraz düzelirse aşağıya basamağı taktıktan sonra bu yer de hazır. Yeri de kapatacağız. Yerle de bir işimiz kalmayacak. Taban da kapanacak. Bayağı bir toparlanıyor. Acelemiz yok zaten.
Bir maşallahınızı alırız o zaman.
Yavaş yavaş. Aynen öyle. Dediğim gibi yani çok acelemiz yok. Havalar da böyle yağışlı gidiyor. Ufak ufak çalışıyor.
Peki benim en çok mutfak için heyecanlanmama ne diyorsun?
Bilmiyorum. Sen ne diyorsun?
Vallahi bilmiyorum, ben hepsine heyecanlanıyorum ama en çok şurası böyle kocaman mutfak olacak ya.
Bakalım bitince göreceğiz.
Ben en çok ona heyecanlanıyorum.
Ya bu kadar cam var. Ben normalde bu kadar camı sevmem. Yine karanlık. Havadan herhalde.
Niye? Çünkü film çekmişsin canım ustacığım.
Film çekmesem çok kötü şey duracak.
Evet, gerçi o zaman da hani çok cam cam, hani araba camı gibi duruyordu.
Aynen. Şimdi burada film olmayınca arkadan sineklikler çok çirkin duruyor.
Evet.
Normal şartlarda.
Ama şimdi burası böyle büyük bir tezgah olacak ya.
Hı hı.
En çok niyeyse mutfak için heves ettim yani.
Bakalım güzel duracak herhalde.
Evet. Bir de inşallah gene gönlümüzdeki tezgahı bulursak.
Bakalım arayacağız bulabilirsek.
Geçen sefer takip edenler bilir epoksi koymuştuk. Bu sefer epoksi bulamayabiliriz. Belki ham ahşap tezgah koyarız diye düşünüyoruz. Bulursak bakalım, kısmet diyorum.
Bulmana gerek yok. Dökmen yeterli.
<laughs> Nereden dökeceğim, ben mi dökeceğim?
Yani genel olarak bu haftalık bu kadar işte.
Keyifli olacak bence. Güzel olacak.
Ne 2'ye 2 olacak?
Keyifli.
Ha, ben 2'ye 2 anladım.
Ha yok yok, keyifli olacak bitince.
<laughs>
Güzel olacak. Bayağı da iş halletmişsin. Bayağı da ilerlemişsin.
Bitti bitti bayağı, işim kalmadı yani. Şu tavan işte şöyle.
Çok güzel olmuş tavan.
Bitince daha şunlar aslında alabilirim de hafta sonu giriyor zaten. 2-3 gün daha kurusun. Hepsi vidalı.
Hani sen bana anlatmıştın şöyle şöyle yapalım diye ama ben hayal ettiğimden daha güzelini buldum.
İlk yaptığımız karavanda bu ek yerlerine hep vida atıp macunla kapadık. Zamanla çekti onlar. Yani gözüme batıyordu, batmıyor değildi. Bunda hiç vida, yani vida kullanmadık değil. Hepsinde vida kullandık ama hep köşelerden attık gözükmeyecek şekilde. Ve hep altına Dyson geçtik. Şu an herhalde yine bir 15-20 tane Dyson yedik daha yeni başlamamıza rağmen.
Toplu alım yaptık bir de sözde ama yine de.
Olsun ama bak şunları da göster istersen. Her yerden Dyson atmaya çalışıyorum. Niye? Ahşap sonuçta akıllı vidayla şeyi tutuyor. Gövdeyi tutuyor. Onu bile etkileyecek yani yolda ilerlerken ses yapmasını alacak. Acımayın yani, vereceğiniz en fazla ekstradan kaç tane 15-20 tane Dyson olur. Gerçi 15-20 Dyson bugün iyi para yapar.
Ama yolda gıcırdama sorunu oluyor.
İşte onları hepsini alsın diye bak buraları her yere şey yaptım. Nedir ismi? Dyson'ladım. Köşelere Dyson'ladım. Karkasların uçları Dyson'lı.
Görüldüğü üzere.
Her yerde kapatmış oldum.
Detaylı çekim.
Zaten buraya şeyler geldiğinde, kapatmalar geldiğinde ve hatta göstereyim.
Hangisi?
Yok, şunu kapatacağım şeyi. Sinek.
Sinekli mi?
Aha.
Dur tuttum. Hop düştü.
Düşürmeyeyim dedim de düştü.
Yürüyemiyorum da inşaatın içinde her yerden bir şey geçiyor. Allah. Düşüyordum.
Bahsetmek istediğim şuydu zaten. Heh. Zaten bunun kenarları kapandığında şu beyazların çoğu kaybolacak şeyle. Nedir ismi? Ahşapla. Bu şekilde. Ne oldu? Böyle olunca şurada çok hafif bir ceviz gözükmüş oldu. Bu ceviz zaten tavandakiyle aynı olduğu için uyum sağladı. Ve boya işimiz de az çıkacak bu sefer diye düşünüyorum.
Geçen sefer çok boyayla uğraştık.
Yok yok, bu sefer cidden her şeyi daha böyle planlı gidiyoruz.